Ama çok merak ediliyor. Şu emekli maaşı ile ilgili bir haberler gördük biz girmeden önce. Maaşı artacak, işte mecliste görüşülecek yasa düzenlemesinin ayrıntılarını veriyordu haberin devamında. Nedir bu iş?
Şimdi mecliste bir torba yasa var.
Tamam.
Sosyal güvenlik konularıyla ilgili de çok önemli değişiklikler var o torba yasanın içinde.
Evet. Onu da soracağım biraz sonra.
Şimdi şöyle, prime esas kazanç dediğimiz bir miktar var. Bu bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilebilecek en yüksek maaşımız. Yani senin maaşın 500 bin lira olabilir ama asgari ücretin <laughs>
Çok kötüsünüz Faruk abi.
Hayır, şöyle söyleyeceğim.
Boğazım kurudu ya. Aşk olsun ya.
<laughs> İnşallah olsun. Şimdi şöyle, <laughs> asgari ücretin 7,5 katından fazla bildiremiyorsun. Yani primini 7,5 katından fazla yatıramıyorsun.
Tamam. Bir dakika, baştan kaçırdık biz. Şimdi baştan bir daha.
Şimdi senin maaşın kaç lira olursa olsun çok yüksek olabilir.
Tamam.
1 milyon lira olabilir ama Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatıracağın prim asgari ücretin 7,5 katından fazla olamıyor.
Tamam. Fazla olamaz. Tamam.
Yani nedir işte şimdi 26 bin lira brüt asgari ücret, işte 7 katı dese 150 bin lira, 160 bin liradan fazla senin maaşını bildiremezler. Bunu meclis 9 katına çıkartıyor şimdi, yani yeni yasa 7,5 kattan 9 kata çıkıyor. Dolayısıyla bugün 160 bin lira, onu tam hani küsuratını bilmeden söylüyorum. 160 bin lira üzerinden bildirilen ödenen primlerin artık ne bileyim 250 bin lira üzerinden bildirilecek. Bunun üstüne bir de asgari ücret artacak. Dolayısıyla o da artacak. Dolayısıyla daha çok prim ödenecek senin adına ve daha yüksek emekli maaşın yolu açılmış olacak.
Anladım. Burada da işte 7,5 katken 9 katı olarak uygulama gibi dedikleri bu hesaplama.
Evet, doğru. Yani 9 katına çık. Ha, bu neyi de artırır? Mesela sen Bağkurlusun, kendi primini ödüyorsun. Daha yüksek prim ödeme şansın olur. Daha yüksek emekli maaşı alma şansın olacak. Burada tabii şunu da söyleyeyim. Borçlanmalar doğum hariç, bu sosyal güvenlik paketinin içinde doğum borçlanması hariç diğer borçlanmaların oranı da %45'e çıkartılıyor. Yani %32'si ödeniyordu asgari ücretin. Şimdi %45'e ödenecek bu yasa geçerse, yurt dışı borçlanmalar gibi. Bu da daha yüksek para ödemeniz anlamına gelir. O da emekli maaşını artırır bir anlamda. Bir anlamda da borçlanma yapacak insandan cebinden daha çok para çıkacak. O yüzden biz de uyarıyoruz, yıl başına kadar mutlaka borçlanmanızı yapın. Yani işte askerlik borçlanması mı yapacaksınız, başka borçlanmalar mı yapacaksınız doğum hariç. Doğum da yapılabilir çünkü asgari ücret de artacak. Yılbaşına kadar borçlanma yapan kazançlı çıkacak. Çünkü hem 9 katına çıkacak, hem asgari ücret artacak, hem de %45 olacak. Bak, üçlü bir artış var bu yasa geçtikten sonra. O yüzden yılbaşına kadar ne yapın edin, borçlanmanızı yapın. Çok ciddi bir para cebinizde kalır.
Onun bir son tarihi yılbaşına kadar mı son tarihi?
Şimdi asgari ücret yılbaşında artacak. Bu yasa da işte birkaç ay içinde çıkabilir.
Artacak.
Yani şu anda mecliste birkaç ayı da bulmayabilir. O yüzden bir an önce borçlanmayı yapmak lazım.
Peki Faruk abi, şimdi evlerle ilgili detayı da konuşalım ama SGK işlemleriyle ilgili bir şey söyleyecektiniz. Onu da es geçmeyeyim. SGK'da da birçok yenilik var dediniz.
İşte bunlardan bahsediyorum.
O 180 kalem bunların içinde.
Evet. Prime esas kazanç, işte borçlanmalar, borçlanmaların %45'e çıkması, emekli maaşını arttırıcı etki. Dolayısıyla Daha çok para çıkacak. O yüzden de yılbaşına kadar mutlaka borçlanmalar yapalım.
Peki siz Cuma günü gittiniz yerinde, bizim adımıza da takip ettiniz.
Doğru. <laughs> Evet.